Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni almış olduğunuz iPhone'a eski iPhone'unuzdaki verileri nasıl transfer edersiniz bundan bahsedeceğim. Yeni almış olduğumuz iPhone burada. iPhone'u ikinci el olarak da almış olabilirsiniz veya sıfır olarak da almış olabilirsiniz. Bu yeni iPhone'umuza eski iPhone'umuzdaki tüm uygulamaları, fotoğrafları, rehberi nasıl geçirirsiniz bundan bahsedeceğim. Bunun için ekstra bir uygulamaya ihtiyacınız yok. Eski iPhone'umuz burada. Ee, bunu da yine sıfır bir iPhone değil, ikinci elde fabrika ayarlarına döndürdük. Fabrika ayarlarına döndürdükten sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Yeni iPhone'umuzu direkt yakınlaştırınca bunun yanına, hatta şöyle göstereyim. Şimdi direkt altta menü gelmesi lazım da ayarlara gireyim. Şöyle birazdan çıkacak. Bu ekran direkt çıkmazsa şunu yapmanız gerekiyor. Şöyle ayarlarına girelim buranın. En alta doğru inelim. Şu, şurada genel ayarlar var. Genel ayarların en altında olması lazım. Evet, iPhone'u aktar veya sıfırla. Buraya tıklıyoruz. Ee, burada başlayın var. Yeni iPhone'a hazırlık yapın diyor. Yeni iPhone'a aktaracağız ya. Burada başlayın diyoruz. Uygulamalara veriler iCloud'a yedeklensin vesaire diyor. iCloud'a yedeklemenizi mutlaka yapın. Yedekleme alanınız yoksa beş gigabayt bir alan veriyor. Ücretli olarak yirmi gigabayt veya yüz gigabayt, iki yüz gigabayt şeklinde alanlar sağlıyor. Bunlardan alabilirsiniz. Şu an burada iCloud hesabımız açık. Şöyle telefonun yanından uzaklaştırıp tekrar yakınlaştırdığımız zaman ya da ekranı kilitleyip açın. Bakın yeni iPhone ayarlayın diyor. Yeni iPhone otomatik algıladı. Sürdüre tıklıyorsunuz. Yeni iPhone'da yakında olması gerekiyor tabii ki. Şimdi bu kurulum ekranında da hiçbir ayar yapmayacaksınız yeni iPhone'da. Bakın bu görüntüyü diğer iPhone çerçevesine konumlandırın diyor. Yani buraya. Yeni iPhone'unuzu kameraya doğru tutun diyor. Yeni iPhone'umuz yerde. Yani bu yeni dediğim sıfırlanmış olması gerekiyor. Yeniden kastım bu. Okuttuk. Birazdan aktaracak. Tabi buraya iPhone'umuzu aktarırken birebir bu bir klonlama uygulaması. iPhone'un kendi özelliği. Otomatik geliyor. Eskiden yoktu bu. Eski iPhone'larda. Yeni iPhone'larda gayet kolay oldu. Yeni bir iPhone aldınız diyelim. iPhone on üç olabilir, on dört olabilir ya da on bir olabilir. Eski bir de iPhone sekiziniz olduğunu düşünün. iPhone sekizi bunu olarak düşünün. Bu da yeni aldığınız iPhone. Açar açmaz kurulum ekranı geliyor. Hiç kurulum adımlarını uygulamadan eski iPhone'unuzun ayarlarına gelin. Ayarlar kısmında yapabilirsiniz bu işlemi. Birebir birazdan aktaracak. Bilgileriniz aktarılırken iPhone'u yeni iPhone'unuza yakın tutun diyor. Birebir aktarıyor. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Tabii ki şunu unutmayın. Ne kadar da buradan aktarsanız da iCloud uygulamasına, yani açmış olduğunuz telefonun üzerindeki iCloud hesabına rehberinizi, fotoğraflarınızı yedekleyin. Uygulamalar bir şekilde indiriliyor. Fakat rehber, fotoğraflar gibi verilere silindikten sonra erişmek biraz daha zor.
Her zaman bir cloud uygulamasında olsun tabii, cloud'a güveniyorsanız. Cloud'ın da kendi tarafında riskleri var. Hesabınız başkasının eline geçmesin diye çift faktörlü kimlik doğrulama gibi güvenlik önlemlerini de alın. Bu işlem epey sürecek. Birazdan aktarımla ilgili bilgi ekranları karşımıza gelir. Eğer bu ekran gelmiyorsa, mesela bizde şöyle bir sorun vardı. Bu arada biz iPhone on birden iPhone sekize geçiriyoruz verileri. iPhone on biri boşaltıp iPhone sekize geçeceğiz. iPhone sekizi sıfırladım ben. Bu iPhone sekiz Plus. Bu da iPhone on bir. Buradaki verilerimizi şuraya aktaracağız. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bu özellik çalışmıyor olabilir. Mesela bu telefon yere düşmüştü, ekranı kırılmıştı. Bluetooth özelliği bozulmuş. Bluetooth özelliği bozulduğu için bu veri aktarımını biz sağlayamıyorduk. Bu çıkmıyordu. Sonra e, bozulmuş olacağı hiç aklıma gelmemişti. Farklı bir iPhone'u sıfırlayıp denedim. Aktarma özelliği çalışıyordu. E, bunun da arıza olduğunu anladık. Yani bu eski telefonken bir ara biz bunu tamir etmeden önce yeni bir aldığımız bu iPhone sekiz, iPhone on bire verileri aktaracaktık iPhone sekizden. Bir türlü aktaramıyoruz. Sonra farklı bir yeni iPhone'a farklı bir iPhone yaklaştırdım. Bu iPhone'da sorun olduğunu anlamıştım. Bu tarz sorunlarda karşılaşabilirsiniz. Donanımsal olduğu zaman da aktarma işlemi tamamlanmıyor. Yapmamız gereken işlem basit. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar altında hakkında'ya giriyoruz. Hakkında kısmında sıfırla ve aktar diye bir seçenek var. Aktara tıklayıp iPhone'unuzu yeni aldığınız iPhone'a iPhone'un kendi uygulamasıyla hiçbir üçüncü parti uygulama kullanmadan aktarım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Ee, umarım faydalı olmuştur. İşlem biraz uzun sürüyor, İçindeki verinin boyutuna bağlı olarak. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.